Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı en sonki açıklamada SMA'lı hastalara değindi ve şu ifadelere yer verdi. SMA'lı evlatlarımız üzerinden yürütülen kirli kampanyaya iyi niyetli hiç kimsenin alet olmaması gerekir dedi Bakan Koca. Bilindiği üzere ülkemizde çokça gündeme getirilen SMA hastası çocuklarımızla ilgili kampanyalar olmaktadır. Her bir hastamızın hastalığı ne olursa olsun sağlığına kavuşmasından sorumluyuz. Hele hastamız bir çocuksa bu tüm öncelikleri en yüksek seviyede hak etmektedir. Her bir evladımızın sıhhati ve can en kutsal emanetimizdir. Milletçe en hassas olduğumuz konulardan biri evlatlarımızdır. Hastalıklarının tedavisini sosyal medyadan sahte kahramanlıklar sergileyerek değil, bilimin gösterdiği yolu takip ederek gerçekleşir. SMA hastası çocuklarımız için de devletimiz tüm imkanlarını kullanarak tedavileri sağlamaktadır. Bu konunun suistimal edilmesi asla kabul edilemez. Bakanlığımız bünyesinde bu evlatlarımızın tedavisinin planlandığı alanında uzman ve SMA tedavisinde tecrübeli bilim insanlarımızdan oluşan bilimsel bir kurulumuz tarafından gerçekleşmektedir. Çocuklarımızın tedavisi konusunda en güncel yöntemler bu kurulumuzca değerlendirilerek en hızlı biçimde uygulamaya geçirilir. Bu konuda mali koşullar gündemimizde dahi değildir. SMA Bilim Kurulumuz aileleri ve aile derneklerini birinci elden bilgilendirmektedir. Ülkemizde tedavi almayan bir tane bile SMA hastamız bulunmamaktadır. Tedavi masraflarının tamamı devletimiz tarafından ücretsiz olarak karşılanmaktadır dedi. Son zamanlarda geliştirilen ve gündemde olan gen tedavisine ilişkin veriler ilk süreçte olduğu gibi derhal ve titizlikle SMA Bilim Kurulumuzca incelenmeye alınmıştır dedi Doktor Fahrettin Koca SMA hastalarıyla alakalı yaptığı açıklamada. Bakan Koca'nın açıklamaları bu şekilde. Peki siz Bakan Koca'nın açıklamalarına katılıyor musunuz? Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.